Bu ne oğlum?
Kova alalım.
Swaggybark kaanflix'i uyurken telepatiyle döndürüyor. Ne oluyor oğlum?
Uykuyu kandırıyor değil mi bu kaanflix? Herkes yazarsa hisseder. Bir şey diyeyim mi? Yazarak diğer tarafa döndürmeye çalışalım mı Kaan'ı? Sağa döndürmeye çalışalım mı? Evrende böyle bir şey var mı acaba? Enerjiyle Kaan'ı etkileyebilir miyiz? Dön bismillah.
<laughs>
<laughs> Dön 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 dön. Dön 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 dön.
What the fuck?
Dön, çok iyi kelime lazım.
Oğlum benim götüm gözüküyormuş full.
Dön falan çok yetersiz. What the fuck is that? The fuck is that shit, man? What the fuck?
Döndü mü?
What the fuck? What the fuck is that?
Full. Oğlum bu nasıl oldu ya? Kaç saat kaç burada acaba?
Osur.
<laughs> Bu ne? Ben kamera açısını biraz ayarlayacağım. Çok popom gözüküyormuş. Bildiğin kamerayı popoma paralel olarak kurmuşum. Oğlum vallahi dönmedim duy- orada. Yani dönmedim dedim, duymadım. Ben de sizin kadar şaşkınım. That's fucking scary chat. Korkunç. Evet. Devam ediyoruz. Belki burada vardır. Bryes helal olsun.